Arkadaşlar merhaba. Bugün dereceli maçlarda Muhafızlar destesini deneyeceğiz. Sezonun da bitimine on dokuz gün kadar var. Muhafızlar bir anda metada en çok kullanılan kartlardan biri oldu yani veya işte bu turnuvalarda falan çok kullanıyorlar. Sebebi de aslında güçlenmesi falan da değil. Dengeleme değişikliğinden sonra hani herhangi bir artı ya da eksi bir şey almadı. Sebebi de aslında diğer evrimlerin nerf yemesiyle alakalı. Şimdi yani gerçekten çok güçlüler, göze batıyorlar. İlk geldiklerinde benim o kadar gözüme batmamıştı açıkçası. Çünkü barbarlar zaten güçlüydü. Şövalye güçlüydü. Şimdi onlar nerf yiyince bir anda dediğim gibi göze batmaya başladı. Şöyle çeteyle başlayalım. Karşımıza da oyunun en iyi tazı baloncusu geldi desek yalan olmaz. Birçok kişi de öyle söylüyor. Yani ben de beğeniyorum oynayışını. İskelet ejderleri çalışır barbarlar için. Bu arada destede küçük büyü yok. Aslında biraz spam destesi. Sadece alev topuyla deste çalışıyor bu arada. Yaşlı falan var. Veya muhafızlar olduğu için böyle çerçöp birikince de pek zorlanmıyorsunuz. Yine savunacağınız kartlar oluyor. Şimdi evrimli muhafızları döndürelim biz de. Şu mezar taşı için yaşlıya da atılır ya. Hem de tazı attı. Öncesinde birkaç iskelete vursaydık tabii. Daha mantıklı olurdu da. Şu an iksiri çok az. Ama karşımıza bir tazı geliyor. Tersten falan saldırsak maçı kaybederiz o yüzden. Şimdi biraz bir savunma yapalım. İlk önce bir çete atalım arkadan. İksirimiz de olsun. Attım bakalım. Tamam, balon attı o da. Şimdi goblinler de boşa gitsin istemiyorum. İlk önce savunsun. Gerçi balon her türlü vuracak yani. Alev topu da atmak istemiyorum. İyi vurdu. Zaten böyle bir atak kalktığında her türlü vuracak. Çünkü bina kartımız da yok. Ama deste dediğim gibi meta destesi. Kendim yapmadım. Hem de muhafızları anlayabileceğimiz en iyi deste olabilir. Çünkü baskıyı muhafızlarla yapacağız. Yaşlıya da atmayalım. Duvar yıkıcıları atacağım. Biraz yaklaşsın. Güzel. Bir şey atmazsa ikisi de vurur. Rakip küçük büyü olarak oklar kullanıyor. Aslında işimize gelir çünkü okları hemen döndüremeyecek. Bir de tazı attı. Bayağı güveniyor şu an herhalde defansına. Evrimli barbarlara dikkat edelim. Şöyle iskelet kralı önden atacağım. Tank olsun. Sol tarafa daha fazla yoğunlaşalım. Oo, şöyle alev topu çok iyi olur. Efsane attık. Mega'yı da vurduk. <laughs> Böyle bir hataya düşmesi cidden garip. Herhalde sağ tarafa falan atacağımı düşündüm ama şöyle baskıya devam edelim. Bu sol tarafı almakla meşgul. Çeteyi de attım. Herhalde üç tane barbar sağ taraftan geliyor diye alev topunu oraya kullanacağımı düşündü. Maçı döndürdük bir alev topuyla. Ortadan duvar yıkıcılar. Tamam, buradan vermeyiz maçı ya. Zaten yapacağımız tek şey baskı yapmak. Şöyle özelliğine de basalım.
Gerçi okları atmasa da iki kule rahatça hasar almadan savunurmuş. Yine tazıya attı. Baskı yapalım biz. Bir tane domuzcuyu koruyoruz. Şöyle bir alev topu atsak döneriz olmazsa. İskelet ejderi de vurduk. Bence bayağı sağlam maç geçti. Bir de en azından en iyi tazıcılardan birine karşı aldık galibiyeti. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Neredeyse kupamız eşit. İlk dört karta bakınca da hepsiyle de başlayabiliriz. Şöyle duvar yıkıcıları atalım biz. Destenin de iyi bir yanı var yani. Hangi kartta başlarsak başlayalım iyi bir başlangıç oluyor. Yaşladığı İskelet Kral hariç diyebilirim. Arkadan iskelet ejderlerini bölelim okçular için. Muhafızlar kartını oynamak da kolay bu arada. O yüzden şikayetçi olan da çok. Yani diğer kartlara göre biraz daha kolay tabii. Ama her türlü hani biraz da ne zaman attığınızın önemi oluyor. Şöyle yaşlı da attım. X'ini çok yanlış attı bence. Muhafızlar hem savunacak hem de atakta bayağı sağlam olacak. Şu X'yi tam kırılmayacak gibi. <laughs> Oraya da tomruk attı. Duvar yıkıcıları ne yapacak? Onlar kuleye vurursa tam maç bitti. Buradan çeviremez zaten. X için imkansız. Şöyle iskelet kralı atalım. Üçte çalırız. Rakip de zaten saldı. Sırf X'ini attı diye maçı kazandık ya. Sadece muhafızları <laughs> koyduk. Üç taş alıyoruz. Tabii rakip defansif oynaması lazımdı. Yani böyle hemen kaybetti yani. Diğer türlü biraz daha uzun sürüp öyle kaybederdi ama maç elli saniye falan sürdü. Çok kısa sürdü yani. Diğer maça da geçelim. Üçüncü rakibi de bulduk. Alex geldi, şöyle bol şans diyelim biz de. Madenci atmayalım. Şöyle çeteyle başlayalım, destesini görelim. Minyon sürüsü var. Meta destesi oynamıyor herhalde. Belki tazı olabilir. Oo, korumaya çalışacaktım da bir de üçlü minyon attı. Minyonları seven bir arkadaş. Güzel savunduk. Biraz fazla iksir harcadı. Şöyle madenciye atalım. Oraya bir şey atması lazım yine. Diğer kartları da çok ucuz. Hem iskeletler hem goblinler. Neyse, alev topumuz var. İskelet ejderleri falan var. Yani minyon sürüsü için her türlü bir cevabımız olur. Hatta yaşlı cadıyla yakalarsak çok iyi olur.
Devi de var. Tam bu balon D S'si oynuyor ya. Aslında bunu birkaç kişi daha oynuyordu. Hatta daha önce de karşımıza gelmişti. Şöyle minyon sürüsü atabilir diye iskelet ejderlerini attım. Tüh. Güzel korudu bu arada. Ama biz de devi zaten öldürdük köprüde. Şöyle yaşlı da atacağım yine. Duvar yıkıcılar atsak korur muyuz? Az kalsın koruyorduk ama zaten temizledik. Güzel denedik en azından. Evrimli muhafızları da döndürdük. Biraz bekleyelim. iki x'teyken evrimli muhafızları atarsak daha iyi olur. Öncesinde bir madenci atalım. İksirimiz de doldu. Şu atağı bir savunalım. Zaten atak kartımız yok öyle. Savunduktan sonra çıkarsak çok daha sağlam olur. Şu devi eritmek için muhafızları atalım. Aslında alev topu iyi gider. İlla minyon sürüsüne saklamayacağım. Güzel alev topu oldu. Oraya bir dondurma atacak. Tam yaşladı, şimdi çalışır. Tamam ya, maç bizde. Rakip yine saldı. Üçtaca oynayalım hemen. Pek de yapacak bir şey yoktu ama orada bizi denedi yani. Alev topu falan çıkarmayacağımı düşünmüş de olabilir ama zaten dediğim gibi yani minyon sürüsünü öldürecek bayağı kart vardı. Alev topunu saklamaya gerek yoktu. Şimdi son maça geçelim. Son rakibimizi de bulduk. Bu oyuncu genelde Kıvılcım destesi oynuyordu. Bakalım muhafızları doğru düzgün çıkarırsak elimizden yine kazanabileceğimiz bir eşleşme olabilir. Şöyle bir madenci atalım duvar yıkıcı vursun diye. Tabii daha önce Kıvılcım'a karşı muhafızlar destesini oynadım veya işte Kıvılcım kullanırken de muhafızlar destesi karşıma çok geldi de şöyle bir savunalım. Yine iyi savunduk. Kraliyet Devi gerçekten hiç beklemiyordum. Tersten de duvar yıkıcılar. İyi vurdu aslında. Bizim de bir duvar yıkıcı vuracak. İyi, yine fena değil. Destesini de öğrendik. Şöyle muhafızları mesela en arkadan atıyorsa rakip ilk hamle olarak, siz de Kıvılcım oynuyorsanız dönüşünde kulesini alabiliyorsunuz çoğunlukla. Çünkü zaten gelen bir taraftan Kıvılcım hemen öldürüyor. Diğer taraftan da işte gelen muhafızları dev gobline falan çekseniz büyük ihtimalle dediğim gibi kulesini alırsınız. Yine bir kraliyet devi attı. Agresif oldu ama dönüşünde belki kulesini alabiliriz. Bizim kule gitti zaten. Şöyle yaşlı cadı'yı öldürelim.
Şöyle iskelet kral atalım. Baskı için. İki tarafa da iyi vurduk aslında. Çete attım. Tomruk atarsa özeline basarız. Güzel savundu. Yine de sağlam vurduk da hemen muhafızlarla atağa kalkmayalım. Şöyle bir duvar yıkıcıları deneyelim. Kara Prens atar mı? Ve yine de iki iksir kâra geçtik aslında. Şu arkadan biz bir yaşlıya da atalım. Önüne muhafızları atacağım. Agresif oynamamız lazım. Son elli saniye. Şöyle yine sağ tarafa yoğunlaşalım. Oraya daha fazla hasar verdik. Zaten sağ tarafa alırız ya. Kara Prens'i kötü kullandı bence. Alev topu tutar mı? <laughs> Çok iyi. Öne geçtik. Alev toplarını da bugün iyi atıyoruz ha. Harbi ya. Şimdi bir agresif oynayabilir. Çete yeter ya. Şöyle bir yaşlıya da atalım. Dönüşünde pek hasar almadık. Kulemizin canı hala çok. Şöyle bir madenci atalım. Kara Prens'i oyalamak için attım. Duvar yıkıcılar vurursa maç bizde. Bir tanesi vurdu. Bir de alev topu attı yani. Neyse yine ortadan saldırabilir. Şöyle iskelet ejderlerini atalım ortadan. Kara Prens ana kuleye vurabilir. Çok önemli değil zaten. Kraliyet ortadan atıyor. Bir yandan da saldıralım. Tüh, duvar yıkıcılar vuracaktı az kalsın. Yine bir madenci döndürelim. yüz otuz beşe kadar indi orası. Yine bir kraliyet devi gelebilir. Madenci alır umarım. Şu iskelet kralı atalım. Son yedi can güzel. Yine birinci maç kadar sağlam döndük bence. Bir de gereksiz yere başta fazla hasar yemiştik. Ona rağmen güzel toparladık. dörtte dört yaptık. Muhafızlar yani güçlü bir kart. Evrimlisi en azından. Dedikleri kadar var mı yok mu emin değilim ama gerçekten evrimlisi baş ağrıtıyor yani. Durdurmak zor oluyor. Eşleşmeler de bu şekildeydi. İsterseniz desteği yine kullanabilirsiniz ya da farklı versiyonları da var muhafızların. Dünyada da iki yüz doksan üçüncü sıradayız. Zaten sezonun bitimine daha var. Güzel bir video oldu bence. Eğer hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.